AREN TV'den hepinize merhabalar. 82 Rojavalı avukat değerli dostlar Kobani davasıyla ilgili Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'ne bir mektup yazarak çağrıda bulunmuş ve Selahattin Demirtaş başta olmak üzere Kobani davasında ceza alan Kürt siyasetçilerin serbest bırakılması için çağrı yapmıştı. 82 avukat için HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş bir mektup kaleme aldı. Rojavalı avukatlar için kaleme aldığı mektubu, Selahattin Demirtaş'ın mektubunu olduğu gibi sizlere aktaracağız. Mektubun detaylarını sizlere aktarmadan önce bu yayınların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Rojavalı 82 avukat geçtiğimiz günlerde AB ve BM'ye yönelik kaleme aldıkları mektup ile HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması için çağrıda bulunmuştu. Selahattin Demirtaş da gönderdiği mektupla 82 Rojavalı avukata teşekkür etti. Hücrede de olsak kalbimiz, ruhumuz dışarıda direnen halkımızla birliktedir diyen Demirtaş mektubunda şu ifadeleri kullandı. Sevgili kardeşlerim, değerli meslektaşlarım, benim şahsımda yaptığınız çağrı ile siyasi nedenlerle hapishanelerde yasa dışı şekilde tutulan siyasetçilerle dayanışma göstermiş olmanızdan onur ve mutluluk duydum. DAEŞ barbarlarına karşı insanlık onurunun savunması anlamına gelen tarihi Kobani direnişini hazmedemeyenlerin yürüttüğü intikam yargılamalarını da halkımızla birlikte direnerek boşa çıkaracağız elbette. Hücrede de olsak kalbimiz, ruhumuz dışarıda direnen halkımızla birliktedir. Hep her birinize ayrı ayrı teşekkür ederken özgür yarınlarda görüşebilmeyi umuyor, diliyorum. Selam ve saygılarımla 27 Mayıs 2024 Edirne Cezaevi Selahattin Demirtaş imzasıyla bu mektup Rojavalı avukatlar için bir teşekkür mektubu kaleme almış HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş. Kısaca ne olmuştu onu da sizlere aktarmak istiyorum değerli dostlar. 16 Mayıs'ta görülen Kobani davası kapsamında HDP'nin eski eş genel başkanlarından Selahattin Demirtaş'a 42 yıl, Figen Yüksekdağ'a ise 30 yıl 3 ay hapis cezası verildi. İki siyasetçi için de tutukluluğun devamına karar verildi. Almanya, İngiltere, Norveç, Hollanda gibi Avrupa ülkelerinde ve Rojava'da yaşayan 81 avukat Birleşmiş Milletler BM ve Avrupa Birliği'ne AB'ye yönelik kaleme aldıkları mektup ile Kobani davasında verilen cezaların iptal edilmesi ve Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması çağrısında bulunmuştu. Ve bu çağrıya Selahattin Demirtaş Rojavalı avukatlar ve dünyanın birçok yerinde bu çağrıyı yapan avukatlar için bir teşekkür mektubu kaleme aldı ve bu mektubu biz sizlerle paylaştık değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.